Değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Odamın şeklini, semahını değiştirdiğim için birazcık perde tarafı da gözükmüş olacak. Hani arka planım biraz bu şekilde olacak. Çünkü bu şeyleri anlatırken biraz daha efendime söyleyeyim, bilgisayarda yazdığım notlardan da almam gerekiyor. Şunu hesaba katmadım. Bilgisayarın genel itibariyle yatağımın üzerine oturup çekiyorum. O boşluktan bayağı uzakta olacağını hesaba katmadım ama olsundu. Tarot masasını değiştirdim vesaire. Neyse, devam edelim. Biz terazi burcuyla anlatmakta. Plüto terazi burcundayken derinleşmeniz gereken konu uyumlu sağlamak ve uyumlu olmak. Kendinizi oldukça gösterirsiniz. Plüto kova burcunun, akrep burcunun yöneticisi, terazi burcunda da rahat olabiliyor. Farklı bağlarla, farklı insanlarla iletişim kurmaktan çekinmezsiniz burada. Değişim ve dönüşümlerin farkında olursunuz. Şimdi burada bir karanlık tarafı, bir de aydınlık tarafı bulunuyor. Karanlık tarafında çok fazla saygı göstermek, çok fazla saygı göstererek ilerlemek ve özellikle çok fazla bir şeyleri abartarak ilerleme durumu söz konusu. Bu arada biraz hastayım. Ondan kaynaklı nasıl söyleyeyim, hani şey olmayabilir, enerjik olamayabilirim. Kusura bakmayın. Sabahtan beri hapşıra hapşıra bir öldüm yani. Saat 6 şu an. Ne diyorduk? Saygı ve sevgiyi karşı taraftan görememek tedirgin olmamızı sağlar. Saygı ve sevgi görmek için çok uğraşırız karşı taraflarla. Ve bu yüzden Plüto terazi olan kişiler ikiye ayrılabiliyor. Birincisi kendini çok göstererek başkalarına saygı duymadan hareket eden. İkincisi kendini çok göstermeden karşı tarafa, işte karanlık tarafında özellikle karşı tarafa aşırı saygı gösteren taraflar olabiliyor. Burada özellikle Plüto terazi burcunda olanların öğrenmesi gereken şeylerden bir tanesi uyumu yakalayabilmek ama kendisi de olabilmektir. Kendi olarak uyumu yakalayabilmektir. Eşitlik ve dürüstlük önemlidir, adalet durumu önemlidir ama eşitlikçi bir adalet sergilemek önemlidir. Ortalığa biraz daha böyle objektif bakabilmek, insanlara objektif bakabilmek önemlidir. Terazi burcu objektif bir burç olmasına rağmen terazi insanların objektif olmama durumunun sebebi ise insan faktörünün girmesi olarak söyleyebilirim. Buradaki Plüto da genel itibariyle hani bu durum içerisinde doğduysan genel itibariyle hani Eşitlik, adalet dürtüsü çok fazla ve bu adaleti sağlamak adına yapılan şeyler çok fazla olabiliyor. Şimdi terazi burcu lider bir burç değil. Uyumlu bir burç olduğu için bazen liderlerin en doğru kararları verdiği düşünür Plüto terazi. Burada da yanılır. Çünkü liderlerin en doğruyu düşündüğünü düşünmektense kendin de bazen doğruyu düşündüğünü kabul etmek gerekmekte olabiliyor. Büyüklerine, küçüklerine, herkese saygılı olmak, ölçülü olmak, işte estetik davranmak, estetik anlayışının gelişmesi. Tabii ki de Plüto terazide gördüğümüz noktalardan bir tanesi olarak gözüküyor. Evet. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.